Merhaba arkadaşlar. Ecem, meydan okumanı kabul ediyorum. Şu an senin için mutfaktayım. En sevdiğim yemeklerden biri olan spagetti yapacağım. Malzemelerimiz: yarım paket makarna, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz, bir tutam maydanoz. Önceden kaynattığım suya spagettilerimizi atıyoruz. sekiz on dakika ara ara karıştırarak pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, makarnamız pişti. Pişen makarnamızı süzmek için ben abimden yardım isteyeceğim. Boş tenceremizin içine bir yemek kaşığı tereyağımızı koyuyoruz. Erinceye kadar karıştırıyoruz. Eridikten hem yağımız eridikten sonra hemen salçamızı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, makarnamız sunuma hazır. İsteğe bağlı maydanozla servis edebilirsiniz. Çınar Efe Türk, ben de sana meydan okuyorum.